Sevgili dostlar, herkese iyi akşamlar, iyi seyirler şimdiden. Yarın on altı Kasım İstanbul koşullarını değerlendirmek üzere sekiz değerli tahminci dostumuz abimizden videolar rica ettim. Onları şimdi yükleyeceğim, onları izleyeceksiniz. Ee, valla ben izlerken çok keyif aldım. Umarım sizler de aynı hissiyatı yaşarsınız. Ee, kimi yolda giderken çekmiş, kimi iş yerinde çekmiş, kimi yürürken çekmiş, kimi evinde çekmiş. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Hepsi sağ olsunlar, var olsunlar. Kırmadan beni e, videolarını yolladılar. Erken saatte de yükleyeceğiz. E, yarın umarım inşallah İstanbul koşullarında da başarılı olacağız. Günün birinci koşusunu sevgili tahminci Sırrı abi e, yolladı, yorumladı sağ olsun. Teşekkür ederim. Günün ikinci koşusunu sevgili Hasan Oğuz Alp e, zor koşullarda sağ olsun kardeşimiz yolladı videosunu. Günün üçüncü koşusunu Yunus Emre Kırbaş hasta hasta yorumladı kardeşimiz. Yine de ricamızı kırmadı. E, günün dördüncü koşusunu Maytamin Yavuz Yıldırım kardeşim yorumladı. Sağ olsun, teşekkür ederim. Ona da kanalında başarılar diliyorum. Maytamin yazdığınız zaman e, Yavuz'un da kanalına ulaşabilirsiniz arkadaşlarım. E, günün beşinci koşusunu sevgili Birol Nazlı aynı şekilde hasta hasta yorumladı. Çok teşekkür ederim kendisine. Ha, ben e, istemiştim fakat hasta olduklarını bilmiyordum. E, Yunus Emre'nin ve e, Birol'un. E, onlar videoyu attıktan sonra ben öğrendim. Onlara ayrıca teşekkür ederim. Günün altıncı koşusunu e, Ali abi, Ali Koçum yorumladı. Ali abiye de ayrıca teşekkür ederim sağ olsun. Günün yedinci koşusunu Kralın Bankosu Şenol abim, e, Şenol Özgenç abim yorumladı. Bu arada Şenol abimin de videosu efsanelerden bir tanesi. Oturduğu mekanda e, arka taraftaki resimlere dikkat edin arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Çalan müziğe de dikkat edin. E, günün sekizinci koşusunda Tuncay abim, e, Tuncay Karakurluk yorumladı sağ olsun. O da yolda giderken çekmiş videosunu. Çok teşekkür ederim abicim, sağ olsun. E, herkesin şansı bahtı açık olsun. Herkese iyi seyirler diliyorum. Bu arada kanala abone olmadan izleyen arkadaşlarımız, abilerimiz, dostlarımız, ablalarımız varsa e, onlardan kanala abone olmalarını rica ediyorum. Bunun dışında yayını izledikten sonra ya da izlerken bir beğeni butonuna da basmayı ihmal etmeyin. Teşekkür ederim. Ee, şimdiden herkesin şansı bahtı açık olsun. Herkese iyi seyirler diliyorum. İyi akşamlar, görüşmek üzere.
Merhaba sevgili dostlar, merhaba Tuna. Yine bir e, İstanbul yarış programı sizlerle birlikteyiz. Ben İstanbul birinci koşuda sizlere yardımcı olacağım. Şartlı dört iki yaşlı İngiliz'e ait bin beş yüz metre sentetik pistte koşulacak bir yarış. Bu yarışta e, şöyle baktığımızda e, öne çıkacak tek bir safkan görüyorum ben. O da dört numara My Cinnamon. E, yarışı force edecek. Son viraja doğru eğer gücünü iyi kullanırsa Vedat Abiş E, beyaz bayrağı ayna yapar, ayna yaparak bu yarışı kazanacağına inanıyorum. Rakip olarak da ben size üç numaralı Sydney Stars diyorum. Ben bu atın e, meydandan çıktığı yarışını da izledim. Sonda e, güzel bir sprinti var. My Cinema'nın durduğu yerde eğer Bekir Mert Mırık bir hata yapmazsa e, My Cinema'nı sonda avlar diye düşünüyorum. Yani ben buraya öncelik dört sonra üç diyorum. Bir iki de denilebilir. Hepimize bol şanslar.
Selamlar Tuna abi. İyi yayınlar, bol şanslar. Bizi izleyen tüm dostlara selam olsun. Benden önce ve benden sonra tahmin verecek tüm tahminci dostlarım, abilerim ve kardeşlerime de bol şanslar diliyorum. İstanbul ikinci koşu bin beş yüz mesafe sentetikte handikap koşuda e, benim burada bir alternatif bankom var. Her ne kadar ilk defa sentetik piste çıkacak olsa da iki numaralı oğlum Ayaz, Mehmet Kayı idaresinde benim alternatif bankomdur. Tek bir tane ciddi rakip önereceğim yanına. O da bir numaralı Jefe'de Jefes, Ali Yıldız idaresinde sentetik pisti sevdiğini düşündüğüm bu isim iki numaranın en ciddi rakibi olacaktır. Dileyenler ikiyi net bir şekilde banko yazabilirler. Dileyenler, geniş kurgu yapanlar iki bir olarak geçebilirler bu koşuyu. Dileyenler de iki bir sıralı ikili alabilirler. Sıralı kombine ikili de yapabilirler. Bizi izleyen dostlara çok teşekkürler. En kısa zamanda görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler.
Selamlar dostlar. Tuna abinin bana vermiş olduğu yarınki İstanbul programının üçüncü koşusunu siz değerli dostlarımız için değerlendirmeye çalışacağım. Baba Mevlüt temsilcisi olan uzak mesafeli kum pistleri de seven Ayhan Kurşun'un deklari olduğu dört numaralı Yavuz Reis'i sizlere çok net bank olarak öneriyorum. Herkese bol şanslar dilerim. Benden önce ve sonra çıkacak olan yorumcu arkadaşlara da başarılar dilerim. Kalın sağlıcakla.
Tuna kardeşim merhaba, hayırlı yayınlar diliyorum. on altı Kasım Çarşamba İstanbul'daki dördüncü koşuyu yorumlamaya çalışacağım. Ben bu koşuda açıkçası bir banko önereceğim yarışseverlere. E, bu koşuda yarışın gidişatına baktığımda önde bir seri bir safkan var. Çok startı çok iyi alıyor. Son yarışında da bir ikincilik yaptı. dört numara Deniz At. Muhtemelen önlerde konumlanacak gibi görünüyor ama benim önereceğim bankoda keza ikinci de takip edebilir. Ama ben e, yarışı e, ısrar etmezse eğer Deniz At önde tempoyu kurabilir. Farklı bir temposu var çünkü bu gruptan bir tık üstün olduğunu düşünüyorum.
Arkasından ikinci gidebilirdi açıkçası. E, altı numaralı Diapolis'ten bahsediyorum. İlk yarışında bir beşincilik yapmıştı. E, uçan adamın arkasından. Uçan adam da zaten çok farklı bir grup bana göre bu. Geçen de banko önermiştik. Kazanmıştı. Ben e, kırk yedi gün gibi bir arası var ama bu Güntay temsilcisi en kötü iki takip edip düzlükte bu grubu geçeceğini düşünüyorum. Yani geriden gelecek atlara da, sprinter atlara da cevap verebileceğini düşünüyorum. Açıkçası birini bir sıfır sekizleri bile var. Çok iyi bir hazırlığı var. Yani kırk yedi gün arası var ama iyi bir hazırlıklarla geliyor. altı numaralı Diapolis'i ben yarış severlere banko olarak önereceğim. Umarım bu bankoda da yanılmam. Ee, benden önceki ve sonraki tahminci arkadaşlarla birlikte yarış severe de bol şanslar diliyorum.
Öncelikle herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Bol şanslı bir gün diliyorum. Ee, günün İstanbul'un beşinci koşusunu yorumlamak bize düştü. Ee, ben oyun kurgumu kurdum. Öncelikle benden önce ve benden sonra tahmin veren bütün dostların emeklerine, yüreklerine sağlık. İnşallah yazdıkları da ganyan olur. Ee, ben koşuya baktığım zaman günün beşinci koşusu şartlı beş dişi bir koşusu, uzun mesafeli bir koşu. Gerçekten en zorlu koşu, İstanbul'un kader ayaklığından bir tanesi olduğunu düşünen bir koşudayım. Bence burada sürpriz açık beklediğim bir koşuların en başında geliyor. Yarış gidişatına baktığım zaman bir numaralı Günyeli olsun, iki numaralı Tanır Kız olsun, sekiz numaralı Bonjour El Semavi olsun. Ayağına seri isimlerin koşacağı yarışta. Yani bu yarışa baktığım zaman bir yerden sonra e, tempoların çok yükseklere çıkacağı aşikar ortada olduğu için ben geriden gelmesini beklediğim safkanlar da dahil olmak üzere önden giden isimlerin de bitirebileceği bir koşu olduğunu düşündüğüm için zorlandığım bir koşuların başında geliyor. Yarışa baktığım zaman bu kadar süratli gidecekse eğer arkadan gelmesini beklediğim beş numaralı Diloy, altı numaralı Eda Yap ve yedi numaralı Saklı Kız, bu üç safkan benim olmazsa olmazım olacak ve daha sonra üç numaralı Gurbet Ateşi, bir numaralı Günyeli ve Tanır Kız'ı yazıp ben bu ayağa ayrımsız bu safkanların hepsine şans verilmesinden yanayım. Önceliğim beş, altı, yedi, üç, iki ve bir numaralı safkanları eşit şans tanıyacağım. Zorlu bir koşu, sürpriz açık bir koşu. Bence burası kapatılmasından yana olduğunu da söyleyeyim. Ama ben bu isimlerin hepsine de eşit şansı tanıyacağım. Herkese bol şanslı bir gün diliyorum. Görüşmek dileğiyle.
Herkese kucak dolusu sevgiler, saygılar, bol şanslar. Tuna kardeşime iyi yayınlar. Tuna kardeşimin bana verdiği bu çarşamba İstanbul altıncı koşuda normalde çok kaliteli bir isim olmasına rağmen bir takım sıkıntılarından dolayı geri alındıktan sonra yarışlar gören, Bu yarışlarla da her geçen gün formunu bulmuş olduğunu gözlemlediğim, eli kulağında yarış kazanması yakın olan, starttan da düzgün çıkmaya başlayan, ayağına çabuk stiliyle, ideal mesafesinde ve jokeyiyle, önlerde yerini alıp uzun zamandır kazanmama orucunu bu yarışla bozacağını düşündüğüm beş nolu Approved Star. Siz Tuna Işık T V abone ve izleyicilerine önereceğim rakipsiz net bankodur. Tuta tuta elde çok kolay kazanmasını bekliyorum der. Herkese de az hırs, bol şanslar dilerim.
Tunacığım, iyi yayınlar diliyorum sana ve tüm izleyicilerine. Yarın bana vermiş olduğun yedinci koşuyu biraz baktım, çalıştım. Bayağı bir zorlandım. Ama e, yine de birkaç tane at söyleyeceğim izleyicilerimize. dokuz numaralı Akbabak'tan başlayacağım. E, çok fit durumda olduğunu düşünüyorum. Daha sonra altı numaralı e, Konçi Bey'den yarışın sürprizini bekliyorum. dört numaralı İnebolu ise e, liderliği alıp gidecektir. Sağından, solundan, içinden, dışından gelen bütün ataklara karşılık vererek kazanabilir. E, bir numaralı Canko da zaten son yarışı çok İngiliz atı gibi çok güzel koştu, kazandı. E, ona da şans veriyorum. Bugün de Ferdi Baba'nın doğum günü. Adanalı hemşeriniz. Hepinize bol şanslar diliyorum. Kendinize iyi bakın.
Selamünaleyküm Tuna kardeşim. Ee, yarınki İstanbul sekizinci koşu bin üç yüz metre sentetik pist maiden koşusunu yorumlamak bana düştü. Öncelikle teşekkür ediyorum. Benden önceki yorumcu arkadaşlara da başarılar diliyorum. Ee, ben burada sekiz numaralı Özakın'dan bahsetmek istiyorum. Ee, daha önce koşmuş olduğum bin beş yüz metre sentetik pistte e, altı numaralı İnebolu arkasında ikincilikle bitirmişti. bir kırk bir derece yapmıştı kendisi. E, ben e, üstündeki jokeyden dolayı kaybettiğini düşünüyorum bu yarışı. Çünkü çok inatçı bir yapıya sahip. E, ben yarın Vedat Abiş dairesinde e, çıktığı gibi bitirerek beyaz bayrak aynı yarış yaparak meydana veda etmesini bekliyorum. Benim net bankomdur. E, ikili oynamak isteyenler e, Ahmetçi'nin bindiği atı iki arkası yazılabilir. Herkese şimdiden bol şans diliyorum.